Bugün arabalarımı göstereceğim. Eğer beğeni atarsanız bu arabaların daha çoğu gelecek işte. Arkadaşlar. Sizle bir el oynayabilirim. Arkadaşlar. Beğeni atmazsanız çok kırılırım.
Hepsini geçmiş arkadaşlar. Hep.
Çok kırılırım arkadaşlar. Beğeni atmazsanız. Abone olup beğeni atmazsanız. Arkadaşlar yani. Arkadaşlar. Kuzenim de kamera arkasında.
Merhaba. Gördüğünüz gibi bir de ben göstereyim ar- arabasını. Şöyle gördüğünüz gibi jipimiz var. Şöyle bir oynayak arkadaşlar.
Arkadaşlar. Beğeni ve kalp atmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar çok kırılırım.
Ee, ben de çok kırılırım.
bir, iki, üç. bir, iki, üç.
iki, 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 bir, iki, bir, iki.
Merhaba. Arkadaşlar.
Hepinizi çok çok seviyorum. Sadece beğeni istiyoruz.
Ben bu odamızı da gösterelim.
Küçük bir şey.
Salih Salih'le odamızı da göstereyim.
Sadece beğeni.
Bu da yatağımız işte. Arkadaşlar ne olur ya.
Malatyalı olanlar bir like atsın. Malatyalı olanlar like atsın.
Yorum yaz. Yorum yaz.